Kliplerini gördüm de tamamını oturup izlemedim. Geçenki yayın izleyecektik, izleyemedik. Bu yayın izleyelim bunu bari.
Kardeşlerimiz sıkıntıda.
Neyse bakalım, dur şu videoyu bir izleyelim.
İhtiyaç olsa, askeri ihtiyaç olsa gider misin savaşmaya?
Gideriz savaşta.
Bilgilerinizi alalım sizin. Biz adres bilgileri, TC'ler.
Mesela konuşmak istemiyorum şu an.
Bakalım savaş olsa savaşa işte Mehmetçik Gazze'ye diyenler vesaire özellikle ne düşünüyorlar?
Eyvallah.
Tabii ki gitmeyecekler ama.
Biliyorsunuz İsrail-Filistin savaşı var. Orada kardeşlerimiz şu anda kuşatma altındalar. İhtiyaç olduğunda oraya askeri ihtiyaç olduğunda gider misiniz?
Ben gitmem.
Neden gitmezsin abi?
Gitmem ki, niye gideyim ki?
İhtiyaç olsa, böyle askeri ihtiyaç olsa gider Filistin için savaşır mısın?
Gitmem diyen de varmış lan. Vay.
Savaşırız yani, iki tarafı da barışa davet ediyoruz yani. Tabii ki zulüm yapıyor.
Evet.
Zulümü kim olsa olsun istemiyoruz.
Evet. Filistin için savaşır mısın?
Filistin için de savaşırız ama önceliğimiz barıştır.
Barış.
Ha.
Önceliğimiz barış.
Peki biz sizin bilgilerinizi alsak,
Bu dayı savaşırız diyor. Savaşırım demiyor ama.
orada bir askeri ihtiyaç olsa gider misiniz? Burada bilgilerinizi verir misiniz bizim için?
Yok öyle bir ben savaşacak <laughs> durumda
Bugün bize cuma çıkışına saygı duruşu durdurttu. Filistin doğru. Bugün oldu mu hepinizin okulunda? Öyle bir şey gördüm. Bugün saygı duruşu, maygı duruşu yapılmış herhalde Filistin'e. Ya bilmiyorum abi. <laughs> O kadar da yani tamam bayrak yarıya indirilir falan okey. Tamam hadi neyse de bilmiyorum ne gerek var <laughs> koyayım Allah Allah saygı duruşu. Yas olur bak, yasa bir şey demiyorum. Tamam hadi keşke diğer olaylar için de yas ilan edilse falan, o kadar işlerine takmıyorlar başka konuları da. Tamam hadi yas olsun okey. Sonuçta evet büyük bir saldırı var tamam da. <laughs> Okulda niye saygı duruşuna şey yaptırıyorlar insanlar, onu anlamadım yani.
değilim yani ben size.
Çok çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim.
Filistin-İsrail savaşı var. Orada ümmet kardeşlerimiz kuşatma altındalar.
Evet.
İhtiyaç olsa, askeri ihtiyaç olsa sen gider misin yardıma?
Ben askerliğimi yaptım kral.
Gider misin oraya yani?
Türkiye için olsa her yere giderim ama oraya gitmiyorum.
Oraya gitmez.
Ha.
Gitmem.
Neden?
İyisin.
Gitmem.
Niye gitmezsin yani?
Gitmem yani istemiyorum.
Yani bizim ülkemizi ilgilendirmeyen bir olay mı?
Tabii canım.
Hayır bak havada drone'la video çekiyorlardı. Ne? Saygı duruşuna dururken sizi bir de drone'la videoyu mu çektiler? Gereksiz bence.
Burada savaş olsa hepimiz gideriz.
Aynen öyle.
Bizim okul 10 Kasım'da falan saygı duruşu yaptırtmıyor. Burada saygı duruşu yapıyoruz. Saçmalama bak ha mesela yani. Garip,
Ülke
Ama orada
o açıdan garip.
meselesi de elimizde geleni yaparız ama Filistin'le işimiz yok.
eyvallah, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Ümmet kardeşlerimizi İsrail kuşattı. Bir ihtiyaç olsa, askeri ihtiyaç olsa gider orada savaşır mısınız?
Savaşırız yani şöyle, onların maksat ne yok, hakları yok yani. Onların elektriğini, suyunu.
Savaşırız mavaşırız. Kendi adınıza konuşun abicim ya. Yok ya ben savaşmam. Savaşırım de. Nehirden denize kadar Filistin'e bakarız tam izleriz lan.
1 milyon dolar.
1 milyon dolar.
Evet. Gidersiniz savaşa. Burada bir arkadaşımız
Bayrak yarıya çekildi bugün. Biz de sorduk, ip takıldı dedi. Bayraklar her yerde yarıya çekildi. O 3 günlük yas hatta bugün bitiyor galiba ama.
var. Bilgilerinizi alsak 3 gün içinde sizi çağırsalar
Yaşımız uygun değil yani yaşım. Yaşım 60 yani o yüzden. Yani gene de elimizden insan yani duyduğu zaman üzülüyor yani.
cepheye gider misiniz yani? Bilgilerinizi alsak sizin kişisel bilgileri 3 gün içinde sizi çağırsalar.
Hayır ya fazla rahatsızım biraz o yüzden.
Geçmiş olsun abi.
<laughs>
Sağ ol, Allah şifa versin.
Abi.
Biliyorsun İsrail-Filistin savaşı var.
O zaman iddialı konuşmayacaksın abicim.
Evet.
Orada ümmet kardeşlerimiz kuşatma altındalar. Bir ihtiyaç olsa, askeri ihtiyaç olsa çıkar gider misin? Çağırsalar.
Ya İsrail'e niye gideyim ben abi? Türkiye'de bir şey olsa giderim.
Ya orada yani Filistin'e gitmezsin.
Vay.
Ya orada ne yapacağım ben?
Savaşırsın.
Ya savaşabilir yani kendi şeyimize çalışıyoruz yani.
Güzel, böyle düşünen yaşlıların olması da iyiymiş.
Kendimize savaşırız diyorsun.
Tabii aynen.
Oraya gitmezsin.
Yok.
Eyvallah. Sağ olasın abi.
Genel olarak sokaktaki insanların, gerçi buranın nerede yapıldığı da önemli.
Şimdi biliyorum Filistin
Röportaj başında söyledi mi? Söylemedi galiba ama.
İsrail savaşı var. Orada ihtiyaç olsa Filistin askerlerine yardıma gider misin savaşmaya?
Gideriz abi.
Bilgilerini alalım senin. 3 gün içinde sen hazırlığını yap.
Gideriz abi, yaparız abi. Yaparız kral.
Adresini, TC'ni, tüm bilgilerini ver.
Sıkıntı yok yani, savaşırız abisi.
3 gün içinde Gazze'ye gönderecekler.
Doğrudur abi de şimdi versem vermesem bilmiyorum da.
Sıkıntı diyorsun.
Ha.
Aynen abi öyle.
Tam cepheye gideceksin ama.
Doğrudur abi. Ama bilmiyorum yani.
Doğrudur kral, yaparız ya.
Kararsız mı kaldın bir an?
Aynen. Öyle abi.
E ümmet kardeşi?
Ne abi?
Ümmet kardeşlerimiz ne olacak?
Ne? Hangi ümmet?
Allah yardımcısı olsun abi ne diyeyim.
Amin.
Aynen, aynen öyle.
Eyvallah. Sağ olasın.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Ya oğlum <laughs> niye kendilerini şey hissediyorlar ki yani oğlum, savaşmayacaksın tabii ki başka bir millet için. Allah Allah.
Filistin-İsrail savaşı var. Orada ihtiyaç olsa, askeri ihtiyaç olsa cepheye gider misiniz? Filistin'e desteğe.
Vallahi ben gitmem abi şahsen.
Vallahi ben bilmem abi. Duruma göre bakarım ben.
Durum ne gösterir? Ümmet kardeşimiz zorda olsa, zordalar şimdi.
Kameraya şov yapacaklar aynen.
Vallahi bilmiyorum abi.
Sen niye gitmezsin?
Vallahi abi iki tarafta birbirine saldırıyor yani. Bence hocam benim askerim hayatta kalsın ya. Benim askerimin durumu iyi olsun.
Bizim taraf olmamız yanlış diyor.
Evet bence öyle yani. Bizim hiç araya girmememiz lazım bence.
Çok sağ olun. Biliyorsun Filistin-İsrail savaşı var.
Evet.
Orada Filistin'e ihtiyaç olsa asker olarak gider misin?
Ben gitmem abi.
Niye gitmezsin?
Çünkü topraklarını sattılar. Ondan dolayı gitmem yani.
Kendileri etti, kendileri mi buldu?
Aynen öyle. İlerleyen zamanda bizim düşeceğimiz durum da bu zaten.
Biz de işgal altında mıyız gizliden?
Hayır, biz de topraklarımızı sattığımız için ilerleyen tarihlerde aynı duruma düşebileceğimizi düşünüyorum yani.
Eyvallah, çok sağ olasın.
Teşekkürler.
İsrail-Filistin savaşında Filistin'e destek için asker olarak gider misin?
Bu gideriz diyecek.
Ben mi? Filistin'e mi?
Evet.
Ne işim var ya benim? Suriye'den çıkamadım Allah Allah.
Aa.
<laughs> Bizim ne işimiz var
Sana
Ne işimiz
orada?
var diye
var orada diyor.
Tabii canım ya.
savaşırız diyor.
Gitmem diyor.
Mecbur
Eyvallah.
Nazmış.
gitmeyeceğiz ama ülkemize biri gelirse her türlü çıkartmasını biliriz.
Eyvallah.
Canım düşman askeri gelirse ne demek?
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Rica ederim.
Benim dar ağacına giden abilerim gittiler oraya da o Filistinliler de Türkiye'deki bu şimdi amin diyenlerin dedeleri de o adamları astılar. Onun için Suriye'den Türkiye'ye kabul ettikleri göçmen mi neyse işgalci, sığınmacılar gitsinler
Sığınmacı.
Ha.
oraya. Biz de
Onlar kalsınlar.
Bence de.
arkasından gidelim.
Araplar zaten onlar da.
Eyvallah.
Tamam mı?
Sağ ol abicim.
Hadi hayırlı günler.
Ver bana.
Arap ülkelerine sınırları açın, özgürleşeceksiniz.
Bir dakika.
Türkiye'ye niye geldin?
للسياحة. أتيت هنا للسياحة.
Ne oluyor ya?
Çevir. Ülkende bir savaş varken neden turizm için Türkiye'ye geldin? Niye orada mücadele etmiyorsun?
Bu nasıl bir iletişim amına?
أنا فلسطيني، طلعت بحرب 48، ممنوع أدخل الأراضي الفلسطينية.
Amin.
Ben 1948 Savaşı sırasında ülkeyi terk etmiş bir Filistinliyim, Filistin topraklarına girmem yasak.
Anladın?
Filistin topraklarına girmen yasak.
Aa.
Yasak.
Yasaklandı.
E niye
Evet.
Kaçak
Türkiye'ye aldık seni o zaman?
gidip mücadele edebilir misin?
هل يمكنك الهرب والقتال؟
1948. Ha.
Evet. Evet. افتحوا لنا الحدود وسوف نحارب إسرائيل.
Sınırları bize açarsanız İsrail'le savaşırız.
أنا طلعت من فلسطين بحرب 48، أنا مجنس أردني.
Sınırları açarsak mı? Oğlum bu Türkiye'de doğmuş muhtemelen.
افتحوا لنا حدود فلسطين وسوف تتحرر.
Nasıl bilmiyor Türkçeyi?
1948 Savaşı sırasında Filistin'i terk ettim, Ürdün vatandaşlığına geçtim, Filistin'in sınırlarını açın, özgürleşelim.
Ha. Yapalım kardeşim ben nasıl istersen yani.
أنا أوجه رسالة إلى رؤساء العرب: افتحوا لنا الحدود، افتحوا لنا حدود سوريا، حدود الأردن، حدود لبنان، حدود العراق، وسوف فلسطين تتحرر.
Ne diyorsun oğlum? Ne anlatıyor ya?
Arap liderlerine bir mesaj gönderiyorum, bize sınırları açın, Suriye sınırlarını açın, Ürdün sınırlarını, Lübnan sınırlarını, Irak sınırlarını, Filistin özgürleşecek.
Ha. Araplar şeyler konusunda doğru diyor ya. Zaten iş savaşın bitmesinde Arap şeylerine düşüyor ama yok, tık yok adamlarda.
Çevrenizde Müslüman Arap devletleri var.
Arapların pek umurunda değil.
Yıllardır Filistin'e neden destek olmuyorlar?
Evet, Filistinli bir genç arkadaşımızla karşılaştık.
Çok duygulu okuyor adam.
رؤساء العرب إنهم خونة، أكبر خونة على وجه الأرض إنهم رؤساء العرب.
Arap liderler haindir, yeryüzündeki en büyük hainler Arap liderlerdir.
Oo, sert girdi.
Anladın?
Yanlış bir şey de demiyor aslında, doğru.
Araplar yıllardır sizin zulm edilmenize göz yumuyorlar. Araplardan sizlere kesinlikle dost olmaz, ben söyleyeyim de yine. Araplardan kesinlikle dost olmaz.
Doğru diyor. Adam doğru söylüyor abi.
Zamanında Osmanlı'yı da Araplar İngilizlerle işbirliği yaparak yıkmışlardı.
Adam doğruları konuşuyor.
Sizler eğer Türkiye'ye gerçekten güvenirseniz
Bir dakika.
Ve o kadar uzun cümleyi doğru çeviremez.
10 numara.